Bismillahirrahmanirrahim. Ey beni Hollanda'da Diyanet Vakfı'nın bir kız eğitim merkezinde dinleyen can kardeşlerim, kızlarım, bacılarım. Kur'an ezberlemek için küfrün ortasında, tam ortasında Allah'ın sancağını diken güzel kızlarım benim. Hepinizi şu yerleri gökleri rahmetiyle donatan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Diken diken tüylerim şu anda. Hollanda'da. Hafızlıkla, Kur'an'la meşgul olan genç kızlar Avrupa'nın ortasında küfrün merkezinde Hristiyanlığın bütün beyinleri neredeyse işgal ettiği bir toprakta hafızlık Kur'an ezberi Kur'an'ı anlamak ya Allah siz ne büyüksünüz kızlar siz Meryem misiniz? Siz Asiye misiniz oralarda? Hepinizi selamlıyorum. Hepinize dualar ediyorum. Allah sizden razı olsun. Sizi melekler kanatlarının üzerinde gezdirsin. Sizi tebrik ediyorum. Size emek veren Hocalarınızı onlarca kere tebrik ediyorum. Bir hafız annesi, hafız babası olma adayı yolundaki annelerinizi, babalarınızı da hususi tebrik ediyorum. Allah talebe olarak, hocalar olarak, anne babalar olarak hepinizi cennetine koysun. Bizi de koysun, orada buluşalım. Ne mutlu size, ne mutlu size, sevgili kızlarım, bacılarım, küfrün göbeğinin üstünde yüzde yüz hakim olduğu yerde yüzde yüz Allah'ın rızası için olan Kur'anla meşgul olan kızlarım. Bu abeyiniz dört yaşında. Hafızlığa başladı. Neredeyse 50 seneye yakın zamandır hafız biri olarak bu topraklarda dolaşıyor. Elhamdülillah. Bir psikolog, pedagog nasihati değil size nasihatim. Bir ağabey sizden önce o süreci yaşamış, sizi seven, bir ağabey olarak rica ediyorum. Dinleyiniz beni. Birinci sözüm size, kesinlikle sizi imreniyorum. Çünkü ben, dört yaşında, hilafet toprağı olan, ezanlı şehir, İstanbul'da rahleye oturdum. Siz ise, Hristiyanlığın merkezinde, Ezanların duyulmadığı yerde bu işi yapacaksınız. Ne mutlu size. Ne mutlu size. Ah sizin yanınızda olsam da şeriatımın izin verdiği kadarıyla bulaşığınızı yıkasam. Yemeğinizi pişirsem. Ey Kur'anla meşgul kızlar, size hizmet etsem de kıyamet günü hafızlık adaylarına hizmet etmiş bir mümin olarak dirilmeyi Allah bana nasip etse, bunu gayet samimi ve heyecanlı bir şekilde söylüyorum. Birincisi bu. İkincisi hanım kızlar, hafıza kızlar, mücahide kızlar. Bilezik 3 gramsa 10 eurodur, 4 gramsa 12 eurodur. 10 gram bilezik alırsan, şu kadar fazla yürü ödersin değil mi? Allah'ın kitabı Kur'an'ı ezberlemek, dünyanın ve ahiretin en büyük işi ise, bunun faturasının ağır olacağını lütfen tahmin edin. Lütfen. Öyle cumartesi, pazar günü 10 dakika oturmakla değil, bir ömür feda etmekle hafız olunulur. Bunu unutmayın. Allah için eğlenceden, bilgisayardan ve benzeri zevklerinizden vazgeçin. Allah da sizi ebediyen cehennemden kurtarsın. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemle Havz-ı Kevser'de buluştursun. Kolayın fiyatı ucuz, zorun fiyatı pahalı kızlar. Umarım bunu siz anlayacak durumdasınız. Üçüncü sözüm hanım kızlarım, bir satır ezberler Kur'an'dan. O satırı iliklerinize kadar süzdürürseniz, hayatınıza yansıtırsanız, namaza bağlılığınızı artırırsa o ayet, o sure konuştuğunuz kelimeler artık dantelle örülmüş gibi seçilmeye başlanırsa, Kur'an çocuğu, Kur'an kızı olmaya başlarsanız, öbür ayeti Allah size öğretir. Siz 10 sayfa ezberlediğiniz zaman, yürüyüşünüzden bile 10 sayfa ezberlemiş Müslüman kız olduğunuz anlaşılırsa, hiç şüphe etmeyin, melekler sizi arkadan dürterek yürütürler. Akşama kadar ezberleyemediğin yerleri melekler sabaha kadar sizin için ezberleyip beyninize yerleştirirler. Hiç merak etmeyin. Siz yeter ki Kur'an emdikçe annenizden emdiğiniz süt gibi onu ırınmaklar akarcasına beyninize, damarlarınıza taşıyın kızlarım. Kur'an'ı emdiğiniz belli olsun. Böylece melekler size yardım etsin. Böylece Allah sizi rahmetiyle donatsın. Bunu unutmayınız. Dördüncü tavsiyem, güzel kızlarım, değerli kızlarım. Dördüncü tavsiyem, unutmayın. Kur'an Allah'ındır. Siz onu ezberlerken Allah'ın kulları, kızlarısınız. Kur'anlandıkça siz, Kur'an sizin damarlarınıza yayıldıkça, Ümmeti Muhammed, Hamza radıyallahu anh'tan itibaren, bütün şehitleriyle, bütün alimleriyle, Ümmeti Muhammed Çanakkale'siyle, İstanbul'da surlarıyla, her yeriyle, sizi bağrına basacak. Çünkü Kur'an ümmeti Muhammed demek, Allah demek, Muhammed aleyhisselam demek. Siz de Kur'an'ı içinize alınca, ümmet sizi bağrına basacak. Göklerde melekler sizi kapmak için yarışacaklar. Bu ne demek biliyor musunuz? İblis de sizi Kur'an'dan koparmak için o kadar uğraşacak. Fark ederek veya etmeyerek akrabalarınız bile size negatif etki yapmaya çalışıyor olabilecekler. Hazır olun. Uhud dağından daha güçlü olun. Uhud dağı gibi durun. Everest tepesi gibi yüksek durun. Bütün Hollanda, Türkiye'deki bütün akrabalarınız, size olumsuz etki yapmaya çalışsalar bile, siz, ey Allah'ım, bu Kur'an'ını madem ki sen bana emanet ettin. Bu Kur'an'ı ben kıyamete kadar ömür verirsen kıyamete kadar sahipleneceğim deyiverin. Ve bir başka tavsiyem çok güzel ve latife kızlarım. Kur'an-ı Kerim sadece ezberlenerek yet Hedefinizde Kur'an-ı Kerim'i anlamak. Kur'an alimesi bir hanım hanımefendi olmak gibi büyük bir gaye olsun. Bir ömür feda edin buna. Gerekirse evlenmemek. Gerekirse uzak diyarlarda anadan, babadan, yardan ayrı yaşamak. Gerekirse çulsuz, fakir yaşamak. Hazır olduğunuz şeyler olsun. Kur'an hafızı ve Kur'an alimesi olmak için hazır olun. Bu 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl ne kadar sürerse artık. Sizin anlayacağınız aritmetik bir dille söylersem eğer. Hafızlık dediğiniz süreç yani Fatiha'dan Nas'a kadar Kur'an'ı ezberlemek hafızlık bir ise bir alim kadın olmak ondur. Hafızlıkla siz yüzde ellisini bile halletmiş olmayacaksınız. Yüzde birini, yüzde onunu ne kadarsa halletmiş olacaksınız. Bunun için hedefiniz çok büyük olsun. Kaderinizde nasibiniz yok da bir yerde bırakarsanız, daha büyük noktalarda bırakmış olursunuz ve size duamdan önce son tavsiyem değerli kızlarım herkes her şeyi istediği gibi yapacak diye bir kural yok. Hafızlık süreci, Kur'an ezberleme, Kur'an talebesi olma bir yerde tıkanabilir hocalarınızın tıkandığınıza dair size bir kanaat kullandığını görürseniz, alternatif arayışlar içerisinde olun. Üç ay dört aylığına Türkiye'deki bir medreseye gelin. Hava değişimi yapın. Bıkıp kenara çekilmeyin. Alternatifler bitmeden siz bitmeyin sakın. Şeytanı mutlu etmeyin. Sevgili kızlarım ve sizi yetiştiren pek muhterem hoca hanımlar size anne baba olma şerefiyle şereflenmiş değerli kardeşlerim Allah hepinizden razı olsun. Amelinizi kabul buyursun. Sizi niyetinize ulaştırsın. Bu güzel kızlarımı da ümmetime bağışlasın. Hepinize selamlar ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته